İspanya LaLiga takımlarından Atletico Madrid'de forma giyen Alexander Sörloth, Juventus'un radarında. Juventus'un Norveçli golcü için takas teklifinde bulunabileceği belirtildi. Juventus, ara transfer döneminde hücum hattını güçlendirmek istiyor. İtalyan ekibinin forvet transferi için listesinde yer alan isimlerden biri de Alexander Sörloth. La Gazzetta dello Sport'ta yer alan habere göre bu sezon forvetlerinden istediği verimi alamayan Juventus, santrfor transferi için görüşmelerini sürdürüyor. Haberde, Fenerbahçe'nin de gündeminde yer alan Sörloth'la Juventus'un ilgilendiği kaydedildi. Alexander Sörloth ve Al Hilal'den Darwin Núñez'in öne çıkan adaylar olduğu belirtilirken her iki ismin de Dusan Vlahovic'in yerini alabilecek en iyi profile sahip oldukları vurgulandı. Vlahovic'in Juventus'la sözleşmesi sezon sonunda bitiyor ve deneyimli futbolcuyla yolların ayrılması gündemde.